Asıl konuşmamız gereken sözde danışmanın kurduğu bir sosyal medya sitesi için Sayın Başkanımız neler söylüyor?
Bir dört beş gündür özellikle sosyal medyada gündemi e, biraz karıştıran e, bir konu var. E, bir siteyle ilgili, e, Instagram sitesiyle ilgili diyor ki bazı iddialarda Botav'ın reklamcısı ve sizin danışmanınız Levent e, Arkan hakkında e, şöyle bir iddia var.
Evet.
Diyor ki bir site kurmuş ve sizin karşınızda olan, size karşıt olan kişilere karşı tabiri caizse diyor ayar veriyor. Oradan e, sosyal medyanızı da yönetiyor zaten belediye olarak sizin ve gizli olarak e, böyle bir site açmış ve e, sizlere, sizin karşıtınız insanlara veya şirketlere, kurumlara e, biraz saldırılar yaptığını, hatta ve hatta bunun daha da ileriye götürüyor. Daha da ilginç bir olay var paylaşımların içerisinde. Diyor ki e, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün'ü de hedef aldığı bazı paylaşımları var. Bu e, yedi yirmi dört adlı sitesine, siteye girdiğiniz zaman bunları zaten görürsünüz. Bu, bu hesabın e, telefon numarasına kadar e, bu kişiye ait olduğuna dair fotoğraflar vesaire var. E, sizin bu konuyla ilgili dahliniz ne, nerededir veyahut da bilginiz ne kadardır? E, çünkü size yakın bir insanın e, ciddi bir e, ithamlar bunlar.
Evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizinki buradaki rolünüz nedir acaba?
Biz de bu paylaşımları takip ediyoruz. Şimdi Levent Arkan arkadaşımızla yaklaşık üç yıldır çalışıyoruz. Hiçbir şekilde kamuoyunda algılandığı gibi, e, düşünüldüğü gibi ya da değerlendirildiği gibi e, orada yazılan şeyleri şimdi tekrar tekrar etmek istemiyorum. Ama hiçbir şekilde ne belediyeden nemalanır, ne bu toplumdan nemalanır. Sadece ve sadece Bodrum aşkıyla, Bodrum sevgisiyle çalışmaya gayret ediyor. Bodrum'a hizmet etmeye çalışıyor bu arkadaşımız. Ben Levent arkadaşımızın ne bana ne de Büyükşehir Belediye Başkanımıza ne de bir başkasına kötü bir söz, ağzından bir hakaret çıkabileceğine kesinlikle inanmıyorum.
Şimdi
Bunun Levent Arkan'a mal edilmesi tamamen haksız, hukuksuzdur bakın. Bu zaten şu anda dava konusu oldu ayrıca. Çünkü ben bunu tabii ki sindiremem.
Hı hı.
Ben bunu davaya taşıdım zaten. O davada her şey ortaya çıkacak.
Şimdi böyle kaldı. Evet. Ben bunu sindiremem diyor. Yani
Bodrum T C konusunda abi
şunu, bu Bodrum T C'yi afişe eden, daha doğrusu ortaya çıkaran arkadaşımız yedi yirmi dört.
yedi yirmi dört. Onu da tebrik etmek lazım bu arada abi.
Bence de Göker arkadaşımızı tebrik etmek gerekiyor. Burada anlatmış aslında yedi yirmi dörtte bunları görüp okuyabilirsiniz. Çok detayına girmeyeceğim zaten. Ancak Başkan Ahmet Aras'ın danışmanı Botov'un reklamcısı Levent Arkan, Bodrum T C isimli fake Instagram hesabından Bodrum'a ayar vermeye çalışıyor. MUÇEP, TUMOP, Türkiye Mühendisler ve Mimarlar Odası, S T K'lar bu işin içerisinde. Şimdi bu kısmı geçip burada mesela bu inşaatlara laf söylüyor Bodrum T C olarak. Kaçak yapı diyor. Ya kaçak yapıysa ruhsatı veren şey. Osman Gürün'e çok ilginç bir laf ediyor. Yani diyor ki Bodrum'un gerçekleri yolunda bugünkü rotamız Bodrum'un en acı gerçeği olan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün.
En acı gerçek.
En acı gerçeğiymiş. Sonra Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı oldu tabii ki. C H P rozeti doğal bir sonucu olarak şimdi insana sormazlar mı? Kardeşim sen Büyükşehir Kanunu sonrasında iki bin on dört yılından beri Bodrum'u yönetiyorsun. Yıl olmuş, o zaman iki bin yirmi ikide yazmış bunu. iki bin yirmi iki. Aradan tam sekiz yıl geçmiş ve halen sayende sokaklar delik deşik olan Bodrum'un altyapısının yüzde ellisinin bittiğini söylüyorsun, övünüyorsun diyor. Sonra ne şey söylemiş, emeklilik yıllarında Bodrum, şey, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı, yani C H P'de belediye başkanlığı yapıyor diyor.
Çok şey var abi.
Mesela burada bu kazayla ilgili bir şey var.
Bodrum T C'de.
Evet, bu geçenlerde Gölköy yolunda olan bir trafik kazasından dolayı bu e, burada yazdığıyla daha sonra Ahmet Aras'ın paylaşımındaki benzer sözcükler de var.
Evet. Kamyonun, evet. Çok.
Yani sayfanın ilişkili olduğu, yani yazan kişinin aynı olduğu, zaten cümle kuruluş şekilleriyle de ilgili Sayın Aras diyor ya, mahkemeye vereceğim, orada çıkacak.
Şimdi burada abi ben eğer müsaade edersen bir iki bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Şimdi bu Bodrum T C konusunda e, yedi yirmi dörtün ortaya çıkardığında bu Bodrum T C'nin e, T C'yi yöneten şahsın, sosyal medya hesabını yöneten şahsın başkanın danışmanı olduğu açıkça gözler önüne serildi. Her şey ortada. Yani bunu dava açarmış, ne yaparsa yapsın. Artık e, Her şey ortada. Şimdi moderatör diyor ki orada veya o e, genç arkadaşımız soru soruyor. Diyor ki sizin bu konudaki diyor rolünüz, bilginiz nedir diyor. Bilginiz nedir diyor bu sayfa ile ilgili ve rolünüz ne diyor. Soru soruyor. Verdiği cevap bu sorunun cevabı değil. Alakası yok. Yine alakasız.
Ama şu ana kadar hiçbir soruya direkt cevap vermedi zaten.
Cevap yok zaten.
Vermedi. Hiçbirine.
Cevap yok, vermiyor zaten. İşte diyor ki Levent arkadaşımız diyor çok düzgündür diyor. Çok rahmanidir diyor. İşte peygamber gibi tövbe haşa adamdır diyor. Şöyledir, iyi insandır. Bedavaya yapıyor bu işleri diyor. Hiçbir menfaati yok. O su yok, bu su yok. Güzellemeler düzüyor kendisine. Diyor ki ben diyor Levent Arkan'a bu yapılanları sindiremem diyor. Bak en can alıcı nokta bu abi. Sindiremem diyor. Şimdi e, aşağılayan yok, hakaret eden yok. Hiçbir şey yok ortada. Yapılanları sindiremezmiş. Ne yapıldıysa danışmanla. Ama e, şimdi bu danışman azgın kaşar diyerek biliyorsun Twitter'daki Tele bir, Tele bir miydi? Bir Tele birin şeyinin altına e, hakaret vari bir e, şey yapıyor.
Tele birin haberinin altına
Arkasına onlarca, yüzlerce e, sosyal medya kullanıcısı kendisine hakaret hakaretlerde bulunuyor.
her türlü küfür ediyor, hakaret ediyor.
Ağır hakaretlerde. Ben de bunu yayınladım.
Ahmet Aras bunları sindirmişler.
Bunları görmüyor beyefendi. İşte müteahhite düşen orman falanca yere düşen kadın gibidir diyor. Bir hakaret de orada var.
Evet, genel evine düşen kadın.
Burada sindiriyor. Bak şimdi. Ahmet Efendi bunların hepsini belki biz çarpıtıyoruzdur.
Bunu da çarpıtıyor.
Yani kendi gerçi videonu da yayınladın ama bunlar neye inanacak o da belli değil.
Öyle diyor.
Arkasından Bodrum T C'nin bu T C'yi bu adamın yönettiği ortaya çıkmış. Bodrum T C'de senin Büyükşehir Belediye Başkanı'na saldırıları ortada. Hadi hepimizi boş ver. Ee, Mimarlar Odası'na yaptığı saldırılar ortada. Kurumlara, odalara, derneklere, şahıslara yaptığı saldırılar ortada. Hepsi ortaya çıkmış. Ve bunu yapan senin sosyal medya, basın ve halkla ilişkiler danışmanın abi. Her şey ortada. Buna rağmen beyefendiye yapılanı sindiremiyormuş. Ya sen e, tacize uğrayan personelin var. E, gözaltına alınanlar, görevden alınanlar, ortalık elli altı olmuş. Belediye yol geçen alanına dönmüş. Hepsini sindirmişsin, miden geniş, yutmuşsun hepsini. Vay be, danışmanına ne demişiz? Bodrum T C'nin sahibi şeyi arkasından bu çıktı demişiz de bu yapılanları sindiremeyip dava açıyormuş. Ya sana yazıklar olsun arkadaş ya.
Peki bu yedi yirmi dörde dava açacak kadar kızmış olan Sayın Başkan, Bodrum Özel Haber'in kim olduğuyla ilgili bir dava girişimi var mı? Ya da Bodrum T C'yi hani biz Levent Arkan'a yakıştırıyoruz ya sözde başkan danışmanına.
Evet.
Bunun Bodrum T C'nin kim olduğuyla ilgili bir dava açıyor mu?
Herhalde onu açacak. Bilmiyoruz ki.
Şimdi Bodrum Özel Haber'de de belediye ile bir takım ilişkilere laf söyleniyor.
Çünkü bu Bodrum markası vardı. Ya bunun kim olduğu belli değil ama baş izleyen Ahmet Aras'tı. Kendisi bizzat takipçiydi bunların. Bu tür hani dedikodular üreten yerlerin baş takipçisi, belediye personeli, halkla ilişkiler ve siz olduğunuz sürece zaten prim veriyorsunuz demektir. Bu Bodrum Özel Haber'in bilgileri bize geldiğinde bu tür şeyin ahlaksızlık olduğunu, çıkıp kendilerini aleni olarak ifade etmediği sürece bunlar kimse kendileri belgeleriyle, bilgileriyle orada yazdıklarının doğruluğunu ispat etmedikleri sürece bizim için bir önemi olmadığını ifade ettik.
Evet.
Bu tür şeylerin paylaşılmaması gerektiğini, hatta sayfaya girilmemesi gerektiğini söyledik.
Evet.
Ancak bazı kurnazlar tabii aynı sayfalar senin benim yazılarımı da paylaşma girişiminde bulunabilirler.
Oluyor.
Kendilerini meşrulaştırma yolunu, güvenilirlik yolunu öyle arıyorlar ki sözde danışman da bazı yerleri tehdit ederken Mustafa Gündoğ tarafından bana videolar gönderildi, belgeler gönderildi diye de ortalığa yayıyor ki hani bak oradan ben kesin, çünkü güvenilir olan benim, kendisi değil ki.
Evet. Evet.
Buradan prim yapmaya çalışıyor. Yani eğer gerçekten Ahmet Aras bunu kendisine sindiremiyorsa, yediremiyorsa, bu arkadaşı çok seviyorsa sözde danışmanını, kendi aile şirketinin yönetimini versin, uçursun arkadaş.
Abi bence o bir kolonoskopi yaptırsın. Endoskopi yaptırsın. Bir midesine, bağırsaklarına falan iyice bir baktırsın. Çünkü sorun var bence. Sorun var.
Sorun büyük.
Evet. Allah şifa versin.
Evet Hasan'cığım, programın sonuna geldik. Aslında yani sabahlara kadar bunu canlı yayın olarak vereceğiz, sohbet edeceğiz.
Evet. Evet.
Hani yapıyorlar televizyonlarda ya, adamlar e, sefer tasını <laughs> alıp, alıp geliyorlar.
Evet. Doğru. Doğru. Çok da keyifli olur aslında. <laughs> Evet.
E, ben son söyleyeceklerimi alayım. Sonra çünkü başkanın adaylığını açıklıyor yine T V kırk sekiz'e. Bu arada T V kırk sekize teşekkür ederiz. Kendi yayınlarında kullandık. Bodrum için, memleket için çok güzel bir program yaptılar.
Teşekkür ederiz. Aynen.
Gerçekten emeklerine sağlık.
Evet.
Kendilerini e, kutluyorum. yedi yirmi dört arkadaşımızı, Göker arkadaşımızı kutluyorum.
Tebrik ederiz. Tabii ki.
E, babasını, annesini kutluyorum böyle bir evlat yetiştirdikleri için.
Maşallah. Aynen öyle.
Kendilerine buradan saygılarımızı da gönderiyoruz. E, diğerleri zaten Ahmet, Levent Arkan'ın düşman olarak gördüğü, Ahmet Aras'ın düşman olarak gördüğü kişiler kendilerini savunacak, kendilerini ifade edecek güçteler.
Evet.
Pazartesi günü yeni sürprizler olabilir Hasan'cığım.
Olacak herhalde abi.
Hazırlıklı ol.
Hayırlısı olsun abi.
Yani bizim de ifademizi alabilirler, onların da ifadesini alabilirler.
Hiç sıkıntı yok abi. Biz hazırız zaten her zaman.
Tabii yani aslında bir tane flash bellekle dolaşıp da ifadeleri koyabiliriz içerisine.
Evet. Evet.
Sonra başkanın da geçmişten niye aday olduğuyla ilgili bir video var. Onu yayınlayacağım.
Öyle mi?
Ama bu aradan biz böyle bir e,
Tamam abi.
Senin son sözlerini alayım.
Abi söylenecek şimdi bu kadar şey var. Ee, iki tane programa katılmış Sayın Başkan. İşte e, açıklamaları ortada. E, kaçak inşaatlarla yapılan ortada. Yok ben imara açmadım diyor. Arkasından e, danışmanıyla ilgili durum ortada. Aslında her şey ortada ve halk bu olanların hepsine o kadar vakıf ki abi. E, bütün suçu valiliğe, bakanlıklara, kaymakamlıklara, büyükşehir belediyelerine atıp e, kendisini şu Bodrum'un e, kokuşmuşluğundan kurtarmaya çalışıyor, aklamaya çalışıyor. Ama yaklaşık dört yıl oldu. E, dört yıllık süreçte eğer Bodrum halkı e, bu şahıs tekrar aday gösterilirse, adayım diyor ama aday adayı olabiliyor ancak.
Yok, bağımsız aday da olabilir değil mi?
Ha, bağımsız olabilir, onu bilmem. Ama eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olursa illaki bunu partisinin genel merkezi de değerlendirecektir. E, il de değerlendirecektir, ilçe de değerlendirecektir. E, en sonunda da eğer aday yapılırsa, eğer e, insanlar yapılan hizmetlerden memnunsa, mutluysa, başkanın söyledikleri de e, şey görüyorsa, itibar, itibar görüyorsa halkın nazarında zaten söyleyecek bir şey yok. Halkın verdiği karar başımızın üstüne. Her şeyi e, başkanımız deriz, başka da bir şey demeyiz. Halk haksa herhal e, zaten hak ettiği şekilde yönetiliyor. Biz de neyi hak ettiysek ondan yönetiliriz.
Diyorsun.
Evet abi.
Evet, Kent ve Siyaset'in sonuna geldik. Başkan Aras T V kırk sekizdeki programda yeniden aday olduğunu ifade etmiş. Birazdan onun videosunu izleyeceğiz. Yani ben isterim aday olmasını, hatta kazanmasını.
Hayırlısı olsun diyelim.
Yani yazıyoruz, çiziyoruz. Benim için bir meşgale oluyor. Ee, ancak memleket açısından düşünürsek bir gün dahi belediye başkanlığında durmaması gerekiyor Ahmet Aras'ın.
Aslında öyle bizim açımızdan.
Hele o sözde danışmanının belediye civarından, hatta Bodrum'un civarından da geçmemesi lazım. Ee, yani söylenecek sözü biz ne kadar söylersek söyleyelim, son sözü Bodrum halkı söyleyecek.
Malum önümüzdeki dönem iki bin yirmi dört yerel seçimleri var. Ee, tekrar belediye başkanlığına aday olmalı düşünüyor musunuz?
Tabii ki e, yani artık bu dönem bu kadar altyapı çalışmaları, iki yıl salgın pandemi, bir yılı yangınla geçti. Her yerde çalışma var. Bu çalışmalar bitecek ve biz üst yapı yapmakta zorlanmayız. Arkadaşlar bizim implantımız var. Şey implant diyorum <laughs> pardon. Asfalt plantimiz var. İmplant. <laughs> Benim implantım var da gerçekten. Artık yorulmuşum galiba. Asfalt plantimiz var. Asfalt üretiyoruz. Günde yüz, şey yılda yüz bin ton üzerinde asfalt üretiyoruz biz. Bizim İhmal etmek gibi bir durumumuz yok. Biz ihmal etmiyoruz. Sadece ve sadece altyapı çalışmalarının bitmesini bekliyoruz. Lütfen bana güvenin. Biz bu yolları yapacağız. Zaten yapamazsam bir daha seçmezseniz olur biter. Yeni biri gelir yolları yapar. O kadar basit yani bu. Değil mi? Yani
Evet, Başkan Aras yine üst, yani yolu üst yapı olarak gördü. Kendisine teşekkür ediyoruz. beş yıl önce neden aday olmuş? Ne yapmış? Bakın iyi değerlendirin. Şimdi o videoyu yayınlayacağım. Düşünün beş yıl sonra diyor ki beş yıl sonra vaktiniz olmadı seçmeyin diye. Ancak burası çok önemli.
belediyeden önce turizm, esnaf, işletmecilik yapıyordum. Ben de mağduriyetten dolayı e, belediye başkanlığı adaylığını koymaya karar vermiştim. Yoksa başka bir sebebim yoktu. Çünkü ben turizm yapmaya çalışırken yan tarafta e, inşaat yapılıyordu. İnşaat sezonunda. Arka tarafta da her gün her gün e, foseptiği çektirmek zorunda kalıyordum. Binlerce lira hamburger, elli liraya hamburger satarak para kazanıp o parayı götürüp vidanjöre ödüyordum <laughs> yani. Ya inanın o yüzden belediye başkanı olmaya karar vermiştim. Yani daha doğrusu adaylığımı koymaya karar vermiştim. Ee, vahameti biliyorum.
Şimdi Ortakent'te altyapı var mı yok mu bilmiyorum. Yani Yahşi'de. Desem şey, yani bir arıtma <laughs> tesisi var. Ancak hani vidanjöre para yetiştirememek gibi bir sorun var. Ve bunu da başkan olunca olayı çözeceğini düşünüyor. Bir başka belediyenin yetkisinde, yani büyükşehirin yetkisinde olmasına rağmen. Peki aday olduğunda orada altyapı yoksa beş yıldır belediye başkanı, bugün orada altyapı var mı? Yani bir arıtma tesisi var mı? Vidanjör parası vermekten Sayın Başkan kurtulmuş mu? Esenlikler diliyorum.